Assos Antik Kenti. Buradan o tepelere mi çıkacağım? Vallahi öyle gözüküyor. Öyle garip, güzel bir kent işte. Evet. Giderken gördüğünüz. Orası büyük bir ihtimal kale. Evet. Gene bu abiler ve ablalarla beraberiz. Şey yazmışlardı kapının girişinde. Ören yerine zarar veren herkes hakkında yasal işlem başlatılacak diye. Evet. Gördüğünüz gibi iki tane inek arkadaş var orada. Sanırım zarar vermiyorlar. Yani değişik bir alan ya. Şerefsizler güzel de yerlerde eğleniyorlarmış ha. Şimdi burada ne after partiler veriyorlardır. Bakalım bronz çağı yapıtları. Burası ihtişam.
Bir de tarihçi lan.
Cahiller sohbet gelsin. Cahil savar gelsin de bunları alıp götürsün.
He. Vardı ya videoda. Sen izledin mi onu?
Cahil savar vallahi alıp götürsün şunu.
Sen izledin mi o bölümü? Çok iyi ya. Paşa oyunda.
Cahil savar yapsın.
Cahil savar. Ablalar eşlerine saldırıyor. Lan kadın millet her tarafta aynı. <laughs> He, adam belki bu dağı taşı görmek istemiyor kardeşim yani. Eğlenmek istiyor yani. Adamlara cahil dediler ya. <laughs> Neyse. Abla akşam gidince evde gönlünü alır bence. Lan oğlum ayıp olacak adamları. Evet. Burası büyük bir ihtimal küçük bir amfiteyatro. Güzel. Evet, vallahi çok güzel böyle rengarenk çiçekler falan var. Yani güzel bir alan. Memleketim Trabzon, İstanbul. Biz şu an burada ne varmış? Bura meclis binasıymış. He. Ben adamlar çıkıyor. Tiyatro yapıyor sanıyordum da. Türkü çığırıyorlar sanmıştım. Meclis binasıymış. Ülkenin buradan nasıl amına koyarız diye hesap kitap yapmışlar bence. Heh, buradan da kral iniyordur kesin. Buradan bir çıkış varmış. Oo, arka kısmı da gelmiş. Defineciler şimdi yağmalamışlar hepsini ya. Buradaki ne, bu ne anlamadım. Burada böyle eski meski bir şey var ama. He. Tadilat restoran için girdikleri yer mi buracak? Buradan defineyi vurmuşlar, kaçmışlar. Bakalım bir. Evet. Şimdi meclis binasına buradan da çıkılıyormuş. Şimdi oraya da zarar vermiyor. Bu markada kocaman şehir var. Buralarda değişik değişik şeyler var. Asos.
Hazine buldum. Lan burası neresi? Ay. Burası da bir yer ama nereye gidiyor lan bu delik? Hazineye gidiyor. Ya bir sürü varmış o delikler. Yukarıda kale var. Çıkılması gerek mi? Vallahi gözüm yemiyor. Gözüm kesmiyor. Onda götüm yemiyor olacaktı da benim gözüm kesmiyor. Hemen. Ay. Bilmiyorum. Iasos antik kenti. Delice Kışla'da. Kaldığım yerden bir yarım saat uzaklıkta. Güzel. Şirin mi şirin. Otantik mi otantik. Yani aslında el değilmemiş yerler. Yani bir ineklerin ve inek sahiplerinin olduğu bir alan. Bakalım. Burada yine böyle bir yer var. Ha, o kapının bitiş yeri de buraymış. O baharın o tazeliği, mis gibi ot kokusu. Çiçekler rengarenk. Cennetteyim lan. Vallahi cennetteyim ya. Daha ne isteyeyim lan, hepinizden uzaktayım işte. Şöyle şöyle güzellikler. Hani hanginiz görüyorsunuz böyle güzellikler? Hanginiz? Memleket Trabzon. Papatya falına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Evet. Öbür abiler de geldi. Abi herhalde o da video çekiyor, yüklüyor. Çünkü o da benim gibi konuşuyor. Hoş geldin abi. Abi güzel çekiyor. Aktif herhalde. Ben böyle arada bir geliyorum, geziyorum. Atıyorum.
Bazı shortlarım reaksiyon görmüş de diğerleri görmemiş. Niye? Bilmiyorum, bu YouTube kullanıcıları garip aslında ya. Bence ne istediklerini bilmiyorlar ya. Yeter ki şey olsun. Biraz fazla izlenilsin, biraz fazla beğenilsin. Acayip saçma sapan sohbetler var. Hakikaten anlam veremediğim sohbetler ve ciddi beğeni ve abone sayısı toplayan sayfalar var. Demek ki insanlar bazen saçmalığı da seviyor abi. Boşu da seviyor. Bakalım. Yani biz de iyi içerik üretemiyoruz amenna da. Ama ne bileyim. Bilmiyorum. Yani şöyle güzelim cennetten bir parçaya gelmişim, size gösteriyorum. Ya. Bak o inek abla orada, inek abla. Antik kentin içinde. Ve ah, şu ablalar da kocalarına kızan. <laughs> Öküz diyordu kocalarına ya. Yani hani bundan sonra da çok bir şey yok büyük bir ihtimal. Şurada sur duvarları var gördüğünüz gibi. Bilmiyorum, güzel bir antik kentmiş bence. Bence artık buradan dönüp bakalım. Buralarda başka neler var? Onları gezelim. Bir de o ilk gittiğim yer vardı, balık pazarı. Onu da çekmiştim zaten. Yani o yukarıya kaleye çıkılabilirdi aslında da. Hazır hava güzelken falan. Bilmiyorum. Niyetim yok vallahi. Ya vallahi yılın bu zamanlarında gelmek çok güzel. Kalabalık yok. Etraf tertemiz. Çiçekler, böcekler, kuşlar, ağaçlar. Sesi bir dinlesenize ya. Mükemmel bence. Şu ortada kim bilir neler yaşadılar ya.